Selam Mini World'çılar, bugün birlikte uzun zaman sonra Mini World oynuyorum. Ne yapıyor oğlum? Bu arada eskiden yaratıcılıkta... Ya bir gitsene sen. Lan yürü git yürü. Eskiden bu yaratıcılık dünyası hep şey olurdu. Bembeyaz. Ben de elimle tek tek yeşillik yapmaya çalışırdım. Bir yerden sonra bırakırdım. Böyle kalsın derdim. Neyse çok uzatmadan videoya geç elim. Şimdi uzun zamandır oynamıyorum ve bayağı bir şey eklemiş aga. Silah, bu benim dikkatimi çekti. Eskiden minigun falan vardı. Keskin nişancı silah falan. Onlar nerede lan? Minigun nerede? Minigun? Ha burada tamam. Yeni zırh gelmiş. Zırhlar gelmiş gördüğüme göre. Burada yani o kadar şey değişmiş. Bu ne lan? Task. Aa! Bir dakika. Aa! Oo. Ha böyle koyuyorum, böyle de vuruyorum. Tamam. Yaratıklara bakmamız gerek. Oğlum gemi ne alaka? Bomba gemisi. Büyük korsan gemisi. Allah Allah. Ha bunlar bu mekanik eşyalar. Çok bir fark görebiliyorum. Bak. Bunu biliyorum, bir de bunları falan. Yani bu zamanında da bunları kullanabiliyordum. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Hala kullanamıyorum. Geri kalanı yeni geldi. Bunlar tamam biliyorum, normal bunlar. Bu arada birazdan araba da yapacağım. Oğlum önceki videoda balon istiyordum, balon istiyordum, çıkmıyordu. Bu da şey basketbol forması. Evet. Ya burada o kadar da şey değişmiş. Ay, resim paleti gelmiş. Bir de gemi eşyaları. Ne çizeceğiz? Şunu bir koyayım. Boş. Heh. Gel gel. Oğlum gelsene. Ha. Nerede lan o toprak? Toprak. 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 Ha bloklar kısmındaydı oluyor değil mi ya? Şimdi üstümü boşaltayım. Bunu da kır zaten. Bunu sevdim. Geri kalan silahları sevmedim. Bunun kaç mermisi oluyor ki? Bunun da 30. Zaten genellikle 30 oluyor. Gel bakayım. Hı. He tamam, buradan tipimizi değiştiriyorduk. Uzun zamandır girmiyorum ne de olsa. Özgür mü? Sprey.
Yani çıkar çıkar. Zamanında da ben bu spreyin ne olduğunu anlamadım şimdi. Yani ben başka şeyle karıştırmışım o spreyi. Orada başka bir sprey gibi bir şey vardı. O bir dakika, bunu kullanıyor. İyileştiriyor. Sen iyileş. He doğru. Bu asaları çok kullanmam zaten. O yüzden. Nerede o? Ben başka... Aa, kumun kükremesi mi? Kumun... Bakayım. Bu ne biçim silah lan? Çok saçma. Neymiş? Akrep... Kalkan falan gelmiş. En sevdiğim alet bu ya. Yani eskinin patlayıcısı da buydu. Mini World'da. Nerede oğlum, gözümden mi kaçırıyorum yoksa silmiş yani. Sekmeceyle ilgiliydi. Evet. Bu arada nasıl gündüz yapacağım? Bir dakika ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ulan Mini World'un şeyi. Enderman'i. Oğlum bu eski Minecraft'a dönmüş. Her neyse. Kareden kare bir yer, alan yapacağım. O yüksekliğini kaçırdım fazla. Eskiden böyle yuvarlağı seçerdim. Böyle büyütürdüm, küçültürdüm falan. Gezegen yapardım. Oğlum bak seni kapsüle kapattım çocuk. Al kapsül. Ya bak evlat, seni döverim. Ya eskiden bunu süper kullanıyordum ya. Paslanmışım galiba. Ha tamam düzeldim. Düzelememiştim usta. Ulan yeter be, sabah oldu. Ya sen de. Niye bunun time set night şey yok ki? Ya kaç yıldır bir eklemediniz şu işi ya. Ha bu arada haritadan da boşluklar görünüyormuş ya. Up. O burası küçük oldu be. Burası süperdi. Şimdi ilk öncelikle bloklara gelelim. Yeni bloklar eklemiş. Ha buraya ben <laughs> bakmasaydım. Aa, lav tası mı? Lav yumurtası olmaya bak. Bu ne lan? Bu ne ya? 2 saniyede değişimi. Araba demirden olmalı. Ben de o yüzden demirden yapacağım ama. Şimdi bu ön oldu. Bunu arkaya koyayım küçük teki. Oğlum Allah rızası için hangisine etki? Bak biliyorum. Sağa sola döndüren teker, ön teker dümdüz bizi gösteren teker de arka teker. Ama yani hangisinin isimden de anlamıyorum ya.
Oğlum koydum. Bir dakika, bu niye ağırlığı sıfıra gösteriyor? Uçuyor. Bak. Nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Böyle de çıkamıyorsun. <laughs> Bak. Neyle savaş? Bir şeyle savaşmak istiyorum ben. Bak. Uç. Aya gideceğiz. Ne? Mini World'da aya gidiyor. Geri geliyor. Bu arada Mini World'da o kadar iyi bilmeyenleriniz varsa Mini World'da aya gidiliyor. Heh. Acil kaçış mı lazım? Pencereden kaçabilirsin. Bu arada bak şunu çok seviyorum ya, şu çekici. Bu ne ki? Şu... Ha, baloncuk atacak. Ya oğlum kimseye hasar vermez bak. Bak sıkıyorum sıkıyorum hiçbir şey olmuyor. Sıkıyorum sıkıyorum. Bak hasar alıyor mu? Hayır. Ya sadece adam bir şey yanımızdan uzaklaştırmak için bir şey işte. Ya yürü git. Abi kimde kullanacağımı anladım. Oğlum yürü git, kafanı uçurmayayım senin. Mermisi yok. Yürü git, kafanı uçurmayayım. O gözünü uçurmayayım. O gözünüzü oymamı istediniz. Ben de oydum. Şimdi başka ne var? Ben oksijen sırt çantası. Aa, sırt çantasıymış lan bu. Ya ben de oğlum kafanı uçururum bak. Yıldız enerji mesaj. Ya bir bırak beni. Oğlum bak kafanı uçurmamı istiyorsun ya sen. Aa! Bak! Yeni canımız buymuş demek. O kalkanı kırmaz mıyım ben? O senin kalkanını ben kırmaz mıyım he? Ulan bir de 400 canlı yapmışlar ya. İti. Ya bunu 5000 canlı yapmalısınız. Çünkü ölmesin. Hani sen nerede lan o? Oldu. O oldu. Arada bir tane daha şey gördüm. O neydi lan? Oğlum bölme ya, bölme işte. Sen şimdi. Gel lan buraya it. Vur. Vur hadi vur. Vur. Ne güzel çalıyor. Allah Allah. Ben çok şeyleri araştırmak istiyorum. Dev çekirdek. Aa bir de böyle dev çekirdek. Bekle. Bir şey daha bakacağım, ondan sonra şey yapacağım. Son bir şeye bakacağım. Kabini geldi. Kabini geldi, kabin. Kabini nerede lan bunun? Bunu tut sen. <laughs> Güzel oldu.
Oğlum. Ha, buraya gıcık oldum ya ben. Ya beni içeriye alın. Oğlum bir yerler patladı. Böyle iyidir. Şu kapıyı parçalayacağım. O kapı. Kapıya gıcık oldum. İki kere daha kullanacağım. Ya 300 mermi boşaltmış olacağım minigun sayınca. Yok la 400. Ulan kırılsana, bu ne biçim kapı? Bir de demir kapı kullandığımı düşün. Hiç kırılmaz. Bu bomba daha iyi. Patlat lan o kapıyı. Ulan yine tepe takla. Uçuyoruz. Uçmuyoruz, ne oluyor? Ha, altımı patlatmışım ya. Ha düzeldi. Ya bir yürü git. Ya nasıl patlatacağım oğlum? Nasıl işini bitireceğim ben bunu? Elimle yapmayı istemiyorum. Teker giydi. Teker yerin dibine girdi. Heh tamam çıkardım. Bizim işimiz. Bir yerimde adam gibi bir durmasam olmaz be. Patla. Patla. Allah Allah, ne oldu? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Şu kapı patlayacak. O kapı patlayacak. Ben bir kaçayım da tepe taklak olmayayım. Artık havada patladı. Hadi bir yer daha kırıldığını görmek istiyorum. Allah! Gördüm. Artık buradan bombayı bırakacağım. Şla. Oğlum burayı patla. Kimin umurunda ya? Oğlum. Ya ben arabaya atıyorum. Oraya nasıl patlıyor lan? Yer nasıl patlıyor? Arabada çok oynatmaya başladım son zamanlarda. Kapı patlamış öyle. Ama ben şu kapının patlamasını istiyorum. O kapı bugün burada patlayacak. Evet. Ya sen de bir yürü kır sen de. Şu kapıya gıcık oldum. Şu kapıya gıcık oldum. Kapıya gıcık oldum. Ulan bu neymiş aga? Titanyumdan mı yaptınız lan kapıyı? Ay bir de diğer kapılar. Daha... Oğlum ben niye gelince oynaşıyor lan bu araba? O tarafa patladı. Elimde patladı. Allah. Ulan bir patladı. Son iki bomba atıyorum. Yanında patlayacak. Bunda bir yer patlamazsa. Ay arabayla ilgili bir yer. Patlamazsa çıkacağım. Hepsi senin yüzünden oğlum. Sen burada olmasaydın şu anda bu araba patlamıştı lan. Oğlum bayağı bir hasar verecek bir şey istiyorum ya ben. Çok hasar lazım var. Bu da bizi yanımıza çekiyor. Bu bizi getiriyor. Bu ne lan? Ne dandik. Eldiven mi diyorsun?
Ulan. Ha, bu niye çalışmıyor? Bırakayım buraya. Ne diye bunda çalışmıyor? Oğlum ölmek istiyorsun ha. Al araba kazası. Aha da. Hayır içine girdi. Hayır. Oğlum girsin. Bu şekilde devam edeyim diye. Senin orada ne işin var yani? Böyle bir delinin yanında. Bu da hiç işe yaramadı. Patlasana oğlum patlasana. Şu kapı patlasın be. Neyse bir diğer şey deneyeyim. Bip bip merhaba macera. Aa. Kötü. Lan. İşlemiyorum bak ben bu işi işlemiyorum. Heh. Oğlum bu ne ya? Bana bir minigun ver. Bana. Otomatik ateş et. Ellemiyorum. Bak. Ellemiyorum. Vallahi de billahi ellemiyorum. Çünkü otomatik ateş et açık. Ya o iş öyle mi olur böyle diye tarayacağım oğlum. O neymiş su Mosun gibi. Mamutları da tarayacağım. Hepsini tarayacağım. Ne yapayım gelecekte nesliniz tükenecekse. Gerçek hayatta tükendi, burada da tükenecek. Sizin de nesliniz yok olacak ulan. Bu neymiş? Ha bir dakika. Oğlum hadi. Hadi koy. Hadi lan koy. Hadi koy hadi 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 koy. Hadi koy hadi. Lan gidiyorum oğlum. Kaç. Kaç oğlum vallahi. Vallahi bastım vallahi bastım. O neymiş? Iglo. Iglo Minecraft'tan her şeyi çalmışsınız be. Aa adam var. Aa bir tane daha Minecraft'ta çok benzeyen. Hatta birebir Minecraft'ın aynısı olan. Konuş. Konuş ulan. Konuş. Konuş lan. Bunlar ne? Nereden aldın? Konuş ulan. Konuş. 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 Bunlar ne ya? Lan sinir oldum bak ya. Ha. Aa, kıskananlar çatlasın. Bedrockçılar çatlamasın. Kıskanan zavacılar çatlasın, çatlasın, patlasın. Kıskanan zavacılar çatlasın, pat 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 patlasın. Kıskanan zavacılar patlasın, pat pat çatlasınlar, çat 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 çat. Bak böyle daha kolay. Onunla gidiyorum. Gidiyorum. Oscar'lık. Oscar'lık.
Hadi. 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 Yapacağım. Yapacağım. Ben aklıma koyduğum her şeyi yapamam. Hiçbir şey yapamam ben hatta. Ben hiçbir şey yapamam. Ne dedim ben size? Hadi yapamam. Yapamayacağım. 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 Ben niye uğraşıyorum ki hala? Ya tutu. Oldu. Bir dakika, ben yapamazdım. Aa, burada biri var. Oo, havalısın. Dünya yıldızı gerçek zengin bir gezegen. Eğer bir şans varsa gezegenime gelebilirsin. Ne gezegeni lan? Dünyada ya, teyze bile daha zor öldü oğlum, sen ne uyuyorsun ha? Oo. Hiçbir şey loot yok. Bu ne şimdi, bulut mu? Wow! Kaç. <laughs> Oğlum bu ne? Aha. Oğlum Spiderman'im lan tam. Acemi Spiderman. Olur ya, bu genç yaşta bu kadarı bile iyidir. Tilki mi o? Oğlum tilki dediysen tilki olacak lan. Oğlum tilki dediysen tilki olacak. Tilki dediysen tilki olacak. İstediğim yere çıkacağım ben. İstediğim yere çıkacağım. Tilkisin lan sen. Sen tilkisin. Ya. Tilkisiniz lan siz. O neymiş? Aa, patlıcan, patlıcan mı? Patlıcan. Ha, pamuk bunlar. Bunlar pamuk. Pamuk onlar. Pamuk eller cebe. Pamuk eller cepten bir like yorum çıkarsınlar. Ya bu neye yarıyor? Sesini aktif edin. Ya nasıl? Bu ne ya oğlum? Aa, benzinlik iş varmış bunda. Çapraz bu. Ohoho. Unutmuşum ben onu. Ben onu tamamen aklımdan çıkarmışım. Oğlum bu ne? O kadar şeyin yapamadığını. Bu tekte yapıyor lan. Bak geri gelmeyecek. Geri geldi. Ay gelme. O gelmeyecek. Gelen gelmeyecek. Ben en iyisi bunu kırayım. Çatla. Çatla ulan. Çatla. Çatla. Niye teker patlamıyor? Teker patlamasına gerek yok. Ha, sen gelmeyeceksin bak. Bak. Bak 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 gel, giden gelmeyecek. Gelmeyecek. Geldi. Ha, gelmedi. Bak. Hop. Bak. Bak. <laughs> Oğlum bir şey ne yapıyorsun lan sen? Acaba onluk bir şey yok da ben bunu canını mı çok az bıraktım o yüzden böyle. Bakacağım lan. Nerede o bomba? Aa. Oğlum hayır, orası değil, orası değil. Oğlum orada değil, orada değil. Hayır ya, bunun canı az kalmış. Emeklerim çöp oldu lan. Sen niye hayattasın? Sen niye hayattasın? Ulan.
Al sana titanyum. Uçurdu lan. Uçtu. Neyse oraya hızlı gitmenin yolu. Ne? Z penceresi. Tutar tutar. Heh, gel. Heh. Uçarak bitireceğim. Ulan uçarak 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 bitireceğim videoyu. Neyse mini world'lar bugün bu kadar. Bay bay.